Çekersem.
Deagle arkadan oynayacağım, dur bakalım.
Ya ben Cengiz bu round sana bir Deagle dersi vereyim. Bir sonraki round AP dersi. Hiç zırh çek. Zırh çeksen mi? Niye çekmiyorum? Cengiz ders bir kardeşim.
Çok iyi. Bozma.
Ders iki kardeşim.
Yukarıda da.
Girdi oğlum, içeriye girdi.
Meydan iş mi?
İçeri.
Şurası meydan iş Cengiz.
15 saniye.
Lan solda solda.
Siktir konuşayım gel.
Hay amına koyayım. Ananı bacını sikeyim ya. Bir lova. Dışarıda.
Haklısın Özgür. Ve babanı bırak, ben servise gideyim.
Ha, lova öldü.
İyi ya. Deagle dersi verdim. En azından.